Kızmayın beyim ama ben size dedim. Kızcağızın da başını yaktı. Allah bilir Caşu Efendi zavallı kıza neler yaptı.
Matrakçı git konuş şu adamla.
Ben ne diyebilirim?
Benim kim olduğumu anlat. Kızının bir suçu olmadığını söyle.
Caşu Efendi beni dinlemez.
Matrakçı, böyle bir günde yoldaşlığını esirgeme benden.
Ya...
Hadi.
Peki. Bismillah. Kolay gelsin Caşu Efendi.
Sana da yazıklar olsun Nasuh Efendi. Demek arkamdan iş çeviriyordun.
Ya günahımı alma, bildiğin gibi değil.
Nasıl değil? O tüccarı sen musallat ettin başımıza.
Şşş. Tüccar değil o. Semendire valisinin oğlu. Mühim bir şahsiyet. Hünkârımızın has beylerinden.
Kimse kim? Kızımdan uzak duracak.
Yahu tamam, misafir zaten. Bir müddet sonra memleketine gidecek.
Defolup gitsin. Olacak iş mi Nasuh Efendi? Benden kolyeyi alıyor, gidiyor kızıma veriyor. Ama onun da kemiklerini kıracağım.
Hadi pasam gidelim. Hasret kaldık gül yüzünüze. Pasamın nesi var? Neden bu halde?
Sorma Eleni, beyimizin derdi büyük. Aşk acısı çekiyor.
Aşk öyle mi? Vah vah. <laughs>
Ye yemeğini. Bir de hasta olma başıma.
Baba, ben sizi utandıracak bir şey yapmadım.
O taktığın kolye utanmama yetti. Bugün öğrendim. Serseri adam hünkârın asbeylerindenmiş. Yakında gidecekmiş. O güne kadar bu odadan çıkmak yasak.
Caşu Efendi.
Senin ne işin var burada? Evimi nereden biliyorsun?
Caşu Efendi, sizinle şöyle bir yerde oturup konuşmak isterim.
Git başımdan efendi. Evimin önünde sokağımda ne işin var? Evimden kızımdan uzak dur.
Kızınızın bir suçu yok. Ben ısrar ettim. Benim de kötü bir niyetim yok.
Madem öyle nedir niyetin?
Benim niyetim ciddi. Yani...
Yani ne? Kızımla evlenmek mi istiyorsun?
Evet. Evet istiyorum.
Olmaz. O Yahudi, sen Müslüman. Mümkünü yok. Olmaz. Yürü git yoluna beyim. Bende Müslümana verecek kız yok. Uzak dur. Yoksa seni Kadı Efendi'ye şikayet ederim. Hadi çek git.
Caşu Efendi ile konuşabildiniz mi?
Dinlemiyor ki.
Vakti zamanında söyledim, dinlemediniz. Gönül eğlendireceğiniz bir hatun değil o. Ha, diyelim ki niyetiniz ciddi. Evlenmek istiyorsunuz. Ha, o zaman katiyen olmaz. Bir Yahudinin Müslümana kız verdiği görülmüş şey değil. İyisi mi? Yol yakınken vazgeçin şu sevdadan.
Sanki Caşu Efendi konuşuyor. Ya matrakçı delireceğim, bana akıl fikir vermen lazım.
Beyim bence...
Dur devam ederiz. Girit'i kaçırmadan görmem lazım.
Sen beni babamı öldürtmeye kararlı mısın? Hala ne istiyorsun benden? Yalvarırım git.
Haftalardır yüzünü görmüyorum. Gecem gündüzüm seni düşünmekle geçiyor. Dayanamadım geldim.
Yapma bunu, git. Ne olur git.
Nasıl gider? Nasıl onsuz kalır artık? Hele de onun gönlü varken.
Yok öyle bir şey.
Neden taktın o zaman bu kolyeyi? Armin, beni sevdiğini söyle. Eğer öyleyse hiç kimse engel olamaz bana. Alır götürürüm seni.
Yapamam, olmaz. Babam görecek şimdi, ne olur git, yalvarıyorum.
Yazıklar olsun. Böyle mi yetiştirdim seni ben?
Baba.
Kes sesini, yat!
Hadi çarşıya gidelim Matrakçı.
O nereden icap etti beyim? Ha, yoksa yine...
Armin'i görmem lazım.
Olacak iş değil. Caşu Efendi herkesten önce gelir, dükkanı ilk o açardı.
Caşu Efendi nerededir?
Sabah erkenden dükkana gelip bir şeyler almış, sonra da kitleyip gitmiş. Biraz yokum buralarda, etrafa göz kulak olun demiş.
Bu işte bir iş var. Armin'i benden kaçıracak Matrakçı.
Ha?